Merhaba, ben Ahmet Dönmez. Yeni bir sesli yazıyla karşınızdayım. Cemaat içeriden adım adım on beş Temmuz'a nasıl sürüklendi başlıklı yazı dizisinin yirmi sekizinci bölümünü paylaşıyorum. otuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihli bu bölümün başlığı Cemaat on beş Temmuz öncesi nasıl dizayn edildi beş şeklinde. Bu yazının orijinalini internet sitem ahmet dönmez nokta net üzerinden okuyabilirsiniz. Ayrıca patreon nokta com'daki Ahmet Dönmez sayfasından da yazıyı görebiliyorsunuz. Keza bu videonun altındaki açıklama bölümünde de yazının linkini bulacaksınız. Dilerseniz o linki tıklayarak yazıya doğrudan ulaşabilirsiniz. Cemaat on beş Temmuz öncesi nasıl dizayn edildi beş. on beş Temmuz öncesi Gülen cemaatinin dizaynı tam gaz sürerken geriye son bir hamle kalmıştı. Bir çeşit altın vuruş. Mahrem birimlerde istenen değişiklikler sağlandıktan sonra sıra tepe yönetime gelmişti. Mehmet Değerli'nin getirdiği mektuplarla Abdullah Aymaz'dan Mustafa Yeşil'e, Naci Tosun'dan Barbaros Kocakurt'a kadar önde gelen hemen bütün isimlerin sızma olduğuna dair bir operasyona kalkışıldı. Fethullah Gülen'e bu yönde bilgi notları sunuldu. Daha doğrusu devlet arşivlerinden yola çıkarak bu isimlerin hepsinin Pakraduni veya Sabetaycı olduğu yazıyordu. Bir takım soy ve kütük taramaları neticesinde bu bilgilere ulaşılmıştı. Bu geniş çaplı araştırmayı yapan ve gerçeği ortaya çıkaran da dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dı. Bu arada gerçeği ve bilgileri kısımlarını tırnak içerisinde veriyorum. Bunların ne kadar bilgi olduğu ya da ne kadar gerçek olduğu tartışılır. O yüzden tırnak içerisinde veriyorum. Yazıyı sesli olarak takip edenler bu kısımları, tırnakları göremeyeceği için ayrıca bunu ifade etme gereği duydum. Bu kökü dışarıda zararlı hücreleri söküp atmadan da harekete geçilemezdi. Topyekün bir temizlik yapılması gerekiyordu. Psikolojide foot in the door yani kapıya ayak koyma tekniği adı verilen bir ikna yöntemi vardır. İlk olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Stanford Üniversitesi'nden sosyal bilimciler Jonathan Friedman ve Scott Froser tarafından geliştirilen, daha sonra Profesör Arthur Beeman tarafından resmen tanımlanan bu teknik aynı zamanda bir manipülasyon yöntemidir. Temel mantığı şudur. Büyük bir iyilik isteyeceğiniz bir insandan önce kabul edeceği küçük bir şey istersiniz. Böylece kapanmakta olan kapının ağzına ayağınızı koymuş ve kapanmasını engellemiş olursunuz. Ayrıca daha büyük taleplerin artık o kapıdan içeri girmesini sağlarsınız. İlk isteği kabul eden muhatap kendi kendiyle çelişmemek için veya tutarlılığını muhafaza edebilmek için bu ikinci ve daha büyük talebi de yerine getirmek zorunda hisseder kendini. Aksi takdirde ilk verdiği kararın da yanlış olduğunu düşünecektir ki çoğu insan böyle bir iç çatışma yaşamak yerine kendi kendiyle tutarlı olmak gibi bir erdeme sarılacaktır.
Bu yüzden de bu teknik herhangi bir baskı olmaksızın kabul ettirmek veya itaat ettirmek anlamına gelir. İlk tasfiye taleplerini yerine getiren Fethullah Gülen son ve büyük dalgada en yumuşak karnından yakalanır. Çünkü en hassas olduğu iki damarına birden basılmıştır. Bunlardan bir tanesi cemaate sızma olabileceği ve içeriden parçalanacağı korkusu, diğeri de Pakradunilik, Sabetaycılık meselesidir. Gülen'in bu iki noktada takıntı derecesinde hassas olduğu ifade ediliyor. Zaten yıllarca Kemalettin Özdemir sendromunu yaşamış ve cemaatini parçalanmanın eşiğinden döndürmüş bir lider olarak on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra çok daha bir temkinlidir. on iki Nisan iki bin yirmi bir tarihli on birinci bölümde bu köz sendromunu şöyle tarif etmiştim. Köz sendromu yani Kemalettin Özdemir. Önce Ankara İmamlığı sonra da Emniyet İmamlığından alınmasına rağmen Özdemir'in bu görevleri bırakmaması, yerine atanan kişileri bir bir sindirmesi, görev sahasına giren bazı önemli kişilerin yeni gelen imamlara değil de kendisine tabi olmaya devam etmesi, bir önceki yazıda da anlattığım üzere cemaat içerisinde uzun süreli bir krize yol açıyor. Bu Fethullah Gülen'in en büyük hassasiyetlerinden biri haline geliyor. Bunu erken fark edebilseydik bu kadar büyümeden problemi halledebilirdik diye hayıflandığı anlatılır. O yüzden yeni Kemalettin Özdemirler çıkması korkusu Gülen'i teyakkuzda tutuyor. Havuza düşme olgusunu anlattığım yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihli dokuzuncu bölümden de şu bölümleri hatırınıza getireyim. Peki bu havuz aparatı neden cemaat içinde bu kadar işe yaramıştır? Bunun cevabı da kritik. Bunun için biraz geçmişe gitmek ve cemaatin tarihine göz atmak gerekecek. Çünkü doksanlı yıllar ve iki binlerin başlarında cemaat birkaç bölünme tehlikesi atlatıyor. Bunlar arasında en bilinenler Kemalettin Özdemir, Latif Erdoğan ve Doktor İhsan olayları. Gülen ve cemaatin tepe kadrosu bu üç ismin de derin devlet tarafından cemaati parçalamak amacıyla projelendirildiğini, bunların cemaat içinde paralel cemaat kurduklarını, alternatif evler açtıklarını, kadrolar oluşturduklarını ve alternatif lider iddiası ile temayüz ettiklerini düşünüyor. Fakat bir yandan da MİT'in ve derin devletin böylesine proje isimler üzerinden cemaate sızdığı, yapıyı ele geçirmeye çalıştığı endişesi her zaman içeriye pompalandı. Bir çeşit korku yönetimi başladı. Görüyorsunuz içimizde bir sürü şüpheli adamlar var denilerek operasyonlara daha kolay ruhsat alınır oldu. İşte o yüzden havuza düşme meselesi cemaat içinde daima iş yapmıştır. Çünkü burası yumuşak karındır.
Bu birincisi, yani sızma ve parçalanma korkusuydu. Bir diğerinin de kökü dışarıdalık olduğunu ifade etmiştik. Yani Pakradunilik, Sabetaycılık gibi unsurlar. Kabul edileceği gibi Türkiye kamuoyunda pek bilinmeyen Pakradunilik meselesini kitlelere mal eden ve kaygıları uyaran asıl isim Fethullah Gülen olmuştu. iki bin on beş yılındaki bir sohbetinde bütün terör örgütlerinin Allah belasını versin. Pakradun terör örgütünün Allah belasını versin. Pers terör örgütünün Allah belasını versin. Terör örgütü olmayana terör örgütü diyenlerin Allah belasını versin. Paralel olmayanlara paralel diyenlerin Allah belasını versin ifadelerini kullanmıştı. Bilindiği üzere Pakraduniler Türkiye'de dönme diye tabir edilen gruplardan bir tanesi. İlk olarak Yahudilikten Ermeni Ortodoksluğa geçtikleri, daha sonra da ikinci kere dönerek Müslüman oldukları anlatılan bir hanedanlık. Daha doğrusu Müslümanmış gibi göründükleri kabul edilen bir grup. Tersten ifade edecek olursak, dıştan Müslüman Türk gibi görünen ama aslında Ermeni olan, hatta onun ardında da asıl köken olarak Yahudiliğini saklayan kripto azınlık. Dolayısıyla Türk ve Müslüman Anadolu halkı arasına karışmış zararlı bir unsur olarak Türkiye'yi parçalamak üzere gizli faaliyetler yürüttüklerine inanılıyor. Bu konuyu en fazla gündemde tutan oluşum da Gülen cemaati. Bir ara Fethullah Gülen'in neredeyse her sohbetinde bundan bahsettiği anımsanacaktır. Siyasete, bürokrasiye, sanat ve akademi dünyasına hakim olan dönmelerin Türkiye'yi asıl yöneten gayrimilli unsurlar olduğu inancı var. Gülen ve bazı cemaat ileri gelenleri bu unsurların A K P içerisinde de en üst seviyede var olduklarını düşünüyor. Cemaatin başına gelenlerin de A K P eliyle gizli gündemlerini hayata geçirmek isteyen bu kripto varlıkların projesi olduğuna inanılıyor. Gülen, iki bin on dokuz yılında Mısır'dan T E M T V'ye verdiği röportajda da hizmet hareketi mensuplarına zulmeden A K P elitini kastederek bunlar esasen Anadolu insanı değil, kuzeyden gelen insanlar oldukları söyleniyor. Anadolu insanının hak-, hakiki değerlerini kaybettiler. Fakat sanki bu insanların değerlerine, dini, ahlaki, geleneksel ve kültürel prensiplerine saygı gösteriyormuş gibi yapıyorlar. İktidarda kalabilmek için İslami sloganlar kullanıyorlar ve güçlü İslami konuşmalar yapıyorlar demişti. Kuzeyden kasıt Pakradunilerin geldiği yer olan Gürcistan ve bazı Kafkas topraklarıydı. Dolayısıyla hocam bizim içimize de sızmışlar, işte bunlar da belgesi dendiğinde Gülen'in nasıl bir reaksiyon göstereceğini tahmin edebilirsiniz. Cemaat içerisine sızdırıldığı ve ileride yapıyı kontrol edeceklerinin öne sürüldüğü tepe kadrolar söz konusu olduğunda Fethullah Gülen'in buna kayıtsız kalma ihtimali sıfır. Hele bu iddiaları destekleyen belgeler de varsa, üstelik bu belgeler Kemalettin Özdemir gibi en yakınındaki yol arkadaşlarının uyuyan hücre olduğunu iddia ediyorsa.
Ali heyet ve mahrem birim yöneticilerinin aralarında bulunduğu yüzlerce isim bu şekilde dönme olarak Gülen'e sunulmuştu. Yaygın kanaate göre bu çalışmanın arkasındaki asıl isim Mithat Müstahar isimli Özcan Aytuluner'di. Unutanlar için birkaç hatırlatma yapayım. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihli on ikinci bölümde Aytuluner hakkında şu bilgileri vermiştim. Peki kim bu Mithat? Bugüne kadar adı hiç bilinmese de bu sayılan isimler arasında en önemlilerden biri. Asıl bir hayalet imam varsa o da bu. Mithat son on beş yılın tamamında önemli roller oynamış çok kritik bir isim. Gülen'le de yıllarca doğrudan görüştüğü biliniyor. bin dokuz yüz altmış yedi İzmir doğumlu. iki binlerin başından itibaren Deniz Kuvvetlerine bakan mahrem birimde görev yapıyordu. on beş Temmuz'a kadar da orada kaldı. O da yazılımcıydı. İstanbul'da bir yazılım şirketi vardı. Bilişim konularına meraklıydı. Sezai Müstahar İsmail Kokuroğlu'nun deniz imamı olmasıyla birlikte yolları kesişti. Çok iyi anlaştılar. Mithat onun yardımcılığını yaptı. O da tıpkı Kokuroğlu gibi Deniz Kuvvetleri İmamlığı'nın altındaki o bilişim birimiyle içli dışlıydı. Yine bu iddialara göre Mithat, cemaati birçok şaibeye bulaştırdığı gibi ilgilendiği memurları ve sivil mühendisleri de suçlarına alet etti. Gülen'i yalan yanlış bilgilendirdi. Sahte belgeler üretti. Özcan Aytuluner'in, Aytuluner'in adı dizinin eski bölümlerinde Mustafa Özcan'ın bütün adamları arasında geçiyordu. Adil Öksüz ve Sezai Müstahar isimli İsmail Kokuroğlu'na yakınlığını anlatmıştım. Aynı kümenin elemanları arasındaydılar. Ayrıca Kokuroğlu ile Aytuluner'i birleştiren bilişim birimi hakkında da bilgiler vermiştim. otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihli on dördüncü bölümden şu satırları paylaşayım. Bu birimin en önemli özelliği şuydu. Devletin bazı kritik kurumlarının dijital arşivi burada yedeklenmişti. Ellerinde muazzam bir bilgi havuzu vardı. Bunun dışında cemaatin hususi birimlerinin elinin altında sahadan toplanmış istihbarat havuzu da bulunuyordu. Her birim kendine bağlı sivil ve askeri memurlardan belgeler ve şifahi bilgiler topluyordu. Bunlar da güvenli bilgisayarlarda veya hard disklerde depolanıyordu. Haliyle bu bilgilere sahip olan yukarıdaki kimi sivil abiler bunların içinden işine yarayan kısımları bu birim vasıtası ile belgeye dönüştürmeye başladı. Mithat Müstahar isimli Özcan Aytuluner'in diğer bir özelliği daha vardı. Ondan da bu bölümde bahsedeceğim. Aytuluner aynı zamanda nüfus, tapu ve mezarlık kayıtlarını tutan kişiydi. Yöneticisi olduğu bilişim biriminin elindeki istihbarat havuzunda devletin nüfus arşivi olan Mernis kayıtları da bulunuyordu. Aytuluner bu soy kütüklerini takip ederek Gülen'i sürekli bilgilendiriyordu. Zaten Gülen'in Pakraduni hassasiyetini depreştiren de Aytuluner'in taşıdığı bu bilgilerdi.
on yedi yirmi beş Aralık sonrası dijital olarak basılan ve sosyal medyada sıkça paylaşılan Kim Kimdir isimli e-kitap da Aytuluner'in eseriydi. Bu arşivden yola çıkarak yazılmıştı. Kitap, A K P'nin önde gelen birçok isminin aslında Pakraduni olduğunu gösteren nüfus kayıtlarından oluşuyordu. İddialara göre bu kayıtlar aynı zamanda Chronicle dergisinin çıkarılmasında da kullanıldı. Bu dergi adeta mahrem hizmetlerin ürünü olan bir yayın organıydı. Nitekim cemaat içinde belli birimlere bu dergiye abone olma mecburiyeti de getirilmişti. İşte bu Mithat'ın o süreçte Mehmet Değerli ile birlikte çalıştığı ve Gülen'i manipüle ettiği öne sürülüyor. Değerli'nin Hulusi Akar'dan geldiğini söylediği mektuplarla imza atılan diğer bütün tasfiye dalgaları sonrası cemaati yeniden dizayn ediyoruz. Hoca Efendi'nin etrafında ne kadar şerefsiz varsa temizledik. Artık önümüz açık diye konuştuğu anlatılıyor. Gülen'e sundukları bu son listelere göre cemaatin neredeyse bütün omurgası dönmeydi. Kimi Sabetaycı, kimi de Pakraduni. Peki bu bilgiler doğru muydu? Bugün neredeyse cemaat içerisinde kimse yok ki hayır Hoca Efendi'ye sunulan o belgeler sahteydi demesin. Bir zamanlar Özcan Aytuluner'e yakın olanlar ve onunla birlikte hareket edenler dahi belgelerin fabrikasyon olduğunu söylüyor. Burada bir parantez açıyorum ve diyorum ki velev ki doğru olsun, ne çıkar bundan denebilir. Fakat cemaatin bu anlayışın çok çok uzağında olduğunu kabul etmek gerekir. Hareket içerisinde eğer bu iddialar doğruysa, yani bu isimler gerçekten de dönme ise kesin olarak belli bir plan ve proje çerçevesinde içeri sızdırılmış, sızdırılmışlardır diye bakılır olaya. Ee, bu bilgiyi de vererek parantezi kapatıyorum ve devam ediyorum. Aytuluner'i yakından tanıyan ve tıpkı onun gibi hedef alınan bütün o üst düzey isimlerin hain olduğunu düşünen eski bir mahrem imam dahi onun için, yani Mithat için, Özcan Aytuluner için asıl dikkat edilmesi gereken adam bu Mithat. Çok karanlık ve çok tehlikeli biri. Onu çözersen on beş Temmuz'u da çözersin diyor. Mehmet Değerli de bir konuşmamızda benzer ifadeler kullandı. Bu işi çözmek istiyor musun? Mithat'ı bul ve konuştur diyen Değerli şunları dile getirdi. İsim listeleri şu bu külliyen yalan. Onların hepsi Mithat'ların operasyonuydu. Mithat aslında bu olayın beynidir. on beş Temmuz'un planlayıcı beyni Mithat'tır. Adil Öksüz vesaire değil. Çok güzel manipüle ediyordu. Akıllıca durup senin de aslında soyunda şöyle bir problem var deyip tehditlerle insanların üzerlerine yürüdüler. İnsanları belli şeylere zorladılar. Mithat o Pakraduni vesaire işlerini Mernis'le yapmıyordu. Mithat'ın yaptığı mezar taşlarını okumaktı. Mithat geldi sunum yaptı Hoca Efendi'ye. Ben yanındaydım biliyorum.
Mernis kayıtları falan değil. Aslında mezar taşlarını araştırarak yapıyordu. O işin de yüzde sekseni bana göre sostu. Operasyon yapmak için kullandılar. Adil Öksüz'ün fikir babası Mithat'tır. Mernis işlerini benim başıma da saran o. Konunun benimle ilgisi yok. Değerli Aytuluner'in Gülen'e yaptığı o sunumla ilgili olarak da şu detayları verdi. Bir takım mektuplarla tasfiyeler yapıldığı iddiası bana elli kere söylendi. Bu doğru değil. Ben bir iş için Washington'a gidecektim. Hoca Efendi'den izin almak için yanına girdim. Bu Mithat denen adam ekibiyle gelmişti. Sunum yapacaklardı Hoca Efendi'ye. Ben de oradaydım. Bu malum ekip de oradaydı ve panik olmuşlardı. Ben çıktım gittim. Bu Mithatlar Pakraduni vesaire diye daha önce de sunum yapmış. Hoca Efendi de soruyor falan kimdir araştırın diye. Bunlar da araştırıyor. Neyse ben çıktım gittim Washington'a. Mithatları içeriye almak istememişler. Orası karışmış. Kavgalar çıkmış. Bir perşembe günüydü. Cevdet Bey aradı beni. Hoca Efendi acil gelsin diyor dedi. İşim vardı ama yine de çık gel dedi. Ben de geldim. Sabah namazından sonraydı. Tek başıma geldim. Hoca Efendi bana birkaç şey söyledi. Ben de sonra dedim ki, hocam müsaadenizle ben Washington'a döneceğim dedim. Ne olduysa orada oldu. Kuvvetle muhtemel Hoca Efendi tayinlerle alakalı müdahale edecekti. Bu adamlar sunumu yaptılar. Ben geldim, orada görüntü verdim ama çıktım gittim. Yeminle söylüyorum hiçbir dahilim yok. Ondan sonra tayinler oldu. Bunlar her şeyi benim üstüme yıktılar. Onların hiçbirini de vallahi de billahi de gözüm kör olsun tanımıyorum. Geldim gittim diye görevden almaları bana yıktılar. Burada kısa bir açıklama yapmam gerekiyor. Mehmet Değerli ile birkaç kez uzun görüşmeler yaptım. Kendisine birçok soru yönelttim, çeşitli cevaplar aldım. Kendisi, öncelikle bir dinle beni. Anlatacaklarım var. Sadece sohbet edelim. Sonra istersen röportaj da yaparız. Bütün sorularını cevaplayacağım, dedi. Ben de kabul ettim. Toplamda dört telefon konuşması yaptık. Sonrasında da aynı açıklamaları kayda geçirmek üzere ben kendisine yazılı sorular yönelttim. Fakat ilk cevapları ile bunlar arasında muazzam farklılıklar vardı. Önemli kısımlar birbirine yüz seksen derece tersti. Kendisine, bana anlattığınız bazı şeylerle bu resmi açıklamalarınız taban tabana çelişiyor. Hangisi gerçek? Bu yazılı açıklamalar mı yoksa telefonda söyledikleriniz mi diye sordum. Bunlar benim resmi açıklamalarım karşılığını verdi. Yani kamuoyuna official olarak böyle konuşmak zorunda olduğunu ima ediyordu. Yalnız Mithat Müstehar Özcan Aytuluner ile ilgili sözleri yine de tutarlı denilebilecek açıklamalar arasındaydı. Sözünü ettiğim o resmi yazılı açıklamalarında Aytuluner için şunları ifade ediyordu. Mithat kod adını kullandığını iddia ettiğiniz kişiyi kampta birkaç kez gördüm. Adil Öksüz ile çok yakınlardı. İnsanların kökenlerine meraklı bir kişiymiş. Onlar üzerine konuşmayı seven saplantılı bir tipmiş. Hangi birimde çalıştığını, ne işlerle ilgilendiğini tam olarak bilmiyorum.
Yeri gelmişken bir izahatta bulunayım. Normalde off the record yapılan bir görüşmenin yazılmaması gerekir. Buna rağmen gazetecilik ilkelerini ihlal ederek Mehmet Değerli'nin gayri resmi sözlerini paylaşmamın iki nedeni var. Birincisi sözünde durmaması ve telefonda söyledikleriyle yazılı sorularıma verdiği cevapların neredeyse birbirine zıt olması. İkincisi on beş Temmuz gibi tarihi önemi haiz bir hadisenin en kilit adamlarından biri olarak Değerli'nin bütün açıklamalarının bir şekilde kitlelere duyurulması ve tarihe mal edilmesi gerekiyor. Eğer yazılı cevaplarıyla bunlar arasında bu kadar fark olmasaydı zaten bir ikilem yaşanmayacaktı. Fakat bu kadar önemli rol oynamış bir insan aynı konularda birbirine bu kadar ters konuşuyorsa her ikisinin de okuyucu ile ve tarihle buluşturulması gerektiğine kanaat getirdim. İstisnai olarak Mehmet Değerli özelinde bu prensibi çiğniyorum. Bu noktada şahsıma yöneltilecek mesleki eleştirileri baştan kabul ediyor ve göğüslüyorum. İleriki bölümlerde Değerli'nin hem sözlü açıklamalarını hem de aynı sorulara verdiği yazılı cevapları okuyacaksınız. Ancak bunu derken şunu da hatırlatayım. Biliyorsunuz Değerli'nin portresini yazdığım bölümde onu tanıyan herkesin ilk söylediği şeyin yalancılığı olduğunu vurgulamıştım. Hatta siz doğruları onun yalanları söylediği rahatlıkta söyleyemezsiniz ve Allah bir dediği dışında söylediği hiçbir şeye inanmam şeklindeki ifadelere yer vermiştim. Belki baştan bir ön yargı oluşturuyorum ama açıklamalarını okurken bunu hatırlatmayı da başka bir etik sorumluluk olarak görüyorum. Hem sözlü hem de yazılı cevaplarını ayrı ayrı yayınlamak istememdeki bir diğer gerekçe de bu zaten. Bu parantezden sonra devam edelim. Dikkat edileceği üzere yukarıda Mithat Müstehar Özcan Aytuluner'in sahte delil ürettiği iddiası birkaç kez yer aldı. Cemaat içerisinde birbirini sert bir şekilde suçlayan gruplar veya isimler dahi bu noktada ittifak etmiş görünüyor. Nitekim ben de daha önceki bölümlerde Aytuluner'in yönettiği o bilişim biriminin Ergenekon ve Balyoz süreçleri de dahil olmak üzere bazen sahte delil üretme yöntemlerine başvurduğunu yazmıştım. Şu yaşananlardan Aytuluner ve birlikte hareket ettiği kişilerin aynı silahı cemaatin kendisine karşı da kullandığı anlaşılıyor. Gülen'in reflekslerini, hassasiyetlerini ve iş tutuş tarzını çok iyi çözmüş olan bir ekip on beş Temmuz'a giden süreçte sistematik olarak sinir uçlarıyla oynadı. Böyle böyle cemaati şekillendirdiler ve bir şey hazırladılar. Fakat aynı zamanda bu son operasyon Mehmet Değerli'nin de sonunu getirecekti. Evet, otuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihli yirmi sekizinci bölüm, yani Cemaat on beş Temmuz öncesi nasıl dizayn edildi beş şeklindeki başlıklı yazı böyleydi. Dinlediğiniz için veya videoyu takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yazı dizisinin sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.